Arkadaşlar hastalık sormayın. Yani ben şimdi bir şey diyebiliyorum. Yani bir doktora televizyonda diyebiliyor musunuz? Hocam astımım var, ne tavsiye edersiniz? Antibiyotik mi kullanayım? Yoksa işte şunu mu alayım, bunu mu alayım? Veya işte bir kortizonu vurayım mı kendime diyemezsin. İşte tıp hususu budur. Yani böyle bir şey yok. Benden böyle bir şey beklemeyin. Ama mizaçlar hususunda aklınıza gelen ne tür soru varsa mizaç türevleri hususunda sorabilirsiniz, cevap vereyim. Yoksa ben şöyle bir huyum yok. Yani bitki tavsiyesinde bulunmam. Çünkü niye bulunmam? Arkadaşlar bitki de bir ilaç. Yani antibiyotik nasıl bir ilaçsa, aşılar nasıl bir ilaçsa, işte ne bileyim işte kortizonlar nasıl bir ilaçsa, şimdi bitkilerde böyle ilaçlar dereceleri var. Bu derecelerin sonucunda insan vücuduna verebileceği hasar ve zararlar belli. Şimdi biz bu noktada aslında sizi korumak amaçlıdır bu. Sosyal medyada ben bunu çok iyi yapabilecek bir kapasitem var. Yani bir bitkiyi çıkarıp mucize alın, yiyin, için, satın alın derim diyebilirim yani. Bugüne kadar bu işin içine girmediysem zarar vermemek adınadır.